Rüyada Cumhurbaşkanı görmek ne anlama gelir? Rüyada Cumhurbaşkanı görmek, terfi almaya, yüksek makamlara gelmeye, kazancınızın bereketli ve bol olacağına, karlı işler yapmaya, yoksulluktan kurtulmaya, zengin olmaya delalet eder. Rüyada Cumhurbaşkanı görmek mutlu olacağınıza, dileklerinizin kabul olmasına delalet eder. Başka bir ülkenin Cumhurbaşkanını görmek ise işlerinizi kolaylıkla başarmaya delalet eder. Cumhurbaşkanlığı küs görmek ise ibadetlerinize dikkat etmeniz gerektiğine, haram helallere dikkat etmeye delalet eder. Rüyada Cumhurbaşkanını güler yüzlü ve sevinçli olarak görmek, din ve dünyaca erişeceğiniz hayır ve bolluğa, ucuzluğa, halinizin düzgün olduğuna işarettir. Rüyada Cumhurbaşkanı'nın kendisiyle konuştuğunu görmek ise şeref ve yüksekliğe nail olmaya delalet eder. Cumhurbaşkanı'nın sizinle konuştuğunu görmeniz nimete, sıkıntılı durumdan kurtulmaya, zenginleşmeye, kazancınızın bol olmasına delalet eder. Cumhurbaşkanı ile yemek yemek ise zafere delalet eder. Rüyada Cumhurbaşkanı kendisine dünya eşyalarına bir şey verdiğini görse o verdiği eşyanın kıymetince şerefe nail olacağına işarettir. Bir kimse Cumhurbaşkanı ile kucaklaştığını veya onunla tokalaştığını ve aralarında iyiliğe dair bir söz söylendiğini görse o kimsenin Cumhurbaşkanı veya servet sahibi birisi tarafından halinin iyi olacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.